Hepinize merhabalar arkadaşlar. Böyle bir dakika. Aga Ranana da bizi sattı ya. O yüzden arkadaşlar o zaman biz de kendi teorilerimizi kuracağız artık. Kopya mopya çekmiyorum, sadece Oğuz'la arkadaşlar. Oğuz'un kanalında açıkla başlığa koyacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın Oğuz'un kanalına da. Şimdi biz kendi teorilerimizi kuracağız. Bayağıdır teori falan videosu çekmiyordum arkadaşlar ama artık çekiyorum. Şöyle şeyimizi hazırlayalım. Fırçamızı da şöyle hazırda dursun aynen. Dur. Şu fırçamız da şurada arkadaşlar. Hazırda dursun. Şimdi bölüm kaçta başlasak? En son 67'de kalmıştık. Aynen arkadaşlar. 67'nin şeyleri arkadaşlar çok var. Arkadaşlar bölüm birinci şeyimize bakalım. Bakın.
Köy yeri burası, ben size nasıl
Arkadaşlar bir de profesör kendini arkadaşlar kullanıyor. Şimdiden söyleyeyim Mozo'da teorilerimiz. Aslında baştan yani 60'ta falan gelince o zaman onlar sahte arkadaşlar. Hadi en yavaş modunu aldım. Arkadaşlar en yavaş modunu alacaksın yani. Bir de arkadaşlar Woman tuvaleti gelebilir. Söylüyorum. Bölüm 3'teki arkadaşlar Woman değilmiş, o söyledi bana. Arkadaşlar bakın her yer yanıyor burada. Her yeri inceleyeyim arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Bakalım. Tamam. Şurada arkadaşlar bir tane kameramanımız var. Bakın arkadaşlar şurada ölmüş kameramanlar var. Yerde tuvaletler görüyoruz. Yerler yanıyor arkadaşlar. Bir yangın çıkmış şurada galiba. Tuvaletler yerde. Aa! Yerde. Aa arkadaşlar bu şey olabilir. 60 67 diyorum. 66'lık şey var ya arkadaşlar. Orada Speakerman vardı arkadaşlar. Bilmeyenler o bölümü izlesin arkadaşlar. Orası olabilir. Benziyor arkadaşlar. Bakın kaçıyorlar arkadaşlar burada kameramanlar. Bir de arkadaşlar bak bak bak. Arkadaşlar uçan kameraman helikopter gibi bir şey var ya, kameraman helikopter gibi. O da var arkadaşlar burada, bakın yanıyor. Hatta göstereyim şimdi bakın. Görüyorsunuz. O da var arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada saldırıyorlar tuvaletler. Sesini azaltayım.
Tamam. Her arkadaşlar inceleyeceğim. Açık açık inceliyorum. Bu kesin 66'daki Skibidi tuvaletlerin mekanı arkadaşlar. Mekanını basıyoruz biz burada. Polis tuvaleti. Ana arkadaşlar bakın orada kameraman, bilmeyenler için arkadaşlar, görmeyenler için burada kameraman ölüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kameraman, arkadaşlar bıçak mı saplıyor ne, kameraman burada ölüyor.
Bizi mi?
Biziz bu, biz kim olacak?
Siz mi bunu öğrettiniz?
Aa, bakın arkadaşlar burada parazitlendi galiba. Onun gibi bir şey oldu ama parazitlenmedi de aslında.
İbrahim siz mi bunu kurgu yaptınız?
Ben yaptım. Bak daha bunu. Şu anlardan teoriler kuruyor. Bakalım başka bir şey. Burada sanki bir şey var. Ama şu atla bakalım.
Bu videoyu sen mi çektin? Böyle full mü?
Ya dafuk bu oğlum, dafuk bu. Jetpack'i var zaten öyle gelecek. Tamam. Sonra bakalım yine. Evet. Arkadaşlar bak orada bir tane bıçak var. O da demek ki bıçaktan kaynaklanmış. Burada mafya tuvaleti görüyoruz arkadaşlar. Gelişmiş. Burada diyor ki sen dostumu nasıl öldürürsün?
Evet, tuvaleti ne yapıyor? Tuvalette bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar. Size bazı şeyleri göstereceğim. Şu şey var, evet bunu arkadaşlar biliyoruz. Şurada. Şimdi arkadaşlar size gizemleri göstereceğim. Sonra tekrar bakacaksınız arkadaşlar. Sonra tekrar bakın bakalım. Sentime falan gelince sonra tekrar bakacağız neler olacak. Arkadaşlar teori kuruyorum. Kameraman Titan 50'de geldi ya, 70'te yani 3 bölüm sonra bekleyin. 70'i bekleyin. 70'te arkadaşlar Kameraman Titan güçlenecek arkadaşlar. Güncellenecek. Arkadaşlar bakın bu sefer giymiyor. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Şu tipinden anladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar testereli maskeli bir tuvalet değil mi? Şunu hatırlayanlar var mı? Arkadaşlar şuna benzemiyor mu? Testereleri olmuş böyle. Ha benzemiyor mu? Ya da şu arkadaşlar. Mesela ya da şu da olabilir. Ha? Sizce? Aga aynı o değil mi? Bir dakika. Ya, aynı o işte arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten siz de. Şurada arkadaşlar mafya tuvalet geliyor. Biliyorsunuz kafasını şunu atıyor. Bak. Şurada ters tokat, ters tokat yapıştırıyor. Ters el tokatı. Ve Titan Speakerman'ın şeyi ikinci mafya tuvalete tokat atması. Çahlara üf. Vallahi şapla attı arkadaşlar. Orada yerde yatan tuvaletler var arkadaşlar.
Ay aman ha. Arkadaşlar bunlar yoktu diğer bölümde arkadaşlar. Hatırlarsanız yoktu. Şimdi arkadaşlar oraya ben giriş yapmama gerek yok arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Diyorum ki seni öldürürüm. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar çarpı 3. Arkadaşlar çarpı 4. Şimdi arkadaşlar çarpı 5 arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ya boş verin onları. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar dur bir dakika, bu ne? Bu moment ne öyle ya? Kızlar öyle der. Erkekler arkadaşlar DaFuq Boom'un D'sinden direkt anlar arkadaşlar erkekler. Bir dakika. Hop. Hangi bölüm denk gelecek? Bak 52 denk geldi arkadaşlar. Ana bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bölüm 52 52 saniye. Bu sizce bir tesadüf mü? Ha? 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 Dur şunu sileyim de. Ha? Ha? Ha?
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Son neyi izlemek istiyorum derseniz, dur bir dakika. İlk bölümü bir tekrarlamak istiyorum. Arkadaşlar ilk bölümü tekrar izleyelim. Video kapatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu biraz kısa oldu arkadaşlar. İkinci akşam gibi tekrar gelecek. Bölüm 2'yi bekleyin arkadaşlar. Yani part 2'yi. Part 2'de arkadaşlar bugün gelecek her türlü arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu videoyu izleyin zaten bir şey söylemeyeceğim için hoşçakalın.
My style is ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.